İsrail kime güvenerek topraklarını genişletiyor? İsrail sadece Batı'ya ve Amerika'ya mı güveniyor? Hayır. Padişah yol vermezse eşkıya kervan basamaz. Ne demek bu? İsrail 80 yıldır etrafındaki İslam devletlerinin yönetimleri tarafından çoğunlukla destekleniyor. İsrail'in en büyük destekçileri çoğunlukla etrafındaki Müslüman devletlerin yönetimleridir. Çünkü bütün bu devletlerin yönetimleri legal ve illegal olarak Batı ve özellikle Amerika ile organik bağ içindedir. Peki İsrail'in bu zulüm politikalarının temelinde gerçekten Yahudilik inancı mı var? Kesinlikle hayır. Şimdi gelin bu işler nasıl oluyor anlatmaya çalışalım. Amerika ve Batı güç ve zenginlik karşılığında tüm bu Orta Doğu coğrafyasını yönetmek için bazı isimler, bazı aileler, bazı mezhepler, bazı siyasetçiler belirlemiştir. Zaten anormal bir durum olduğunda ise hemen Batı'ya kaçarlar. Kimse Arabistan'a kaçmaz. Çünkü halklarından çaldıkları asıl servetleri Batı'dadır. Batı'nın belirlediği bu yönetenler tayfası yine Batı'nın teşviki ve göz yumması ile bir sürü pis ve illegal işin içine de girerler. Batı bunu tabii ki koz olarak kullanır ve bu coğrafyada istediğini alır, istediğini satar. Alacak satacak bir şey yoksa bir bahane yaratır ve savaş çıkarır. Ve yine istediğini alır, istediğini satar, istediğini pazarlar, istediğini işletir, istediğini yönetir. Peki bu yönetimlerin gözünde kendi halkları nasıl görünüyor? En iyi ihtimalle kedi köpek gibi görünüyor. Zaten baktığınız zaman adaletsizlik, haksızlık, hukuksuzluk, zulüm hepsi var bu coğrafyada. Hakkını aramak istersen kimi kime şikayet edeceksin ve onlarca yıl uğraşacaksın. İşte Suudi Arabistan. Trump ne demişti? Suud ailesini biz koruyoruz demişti. Son derece cahil, hatta geri zekalı birisi ne alaka diye tepki verebilir. Olur mu öyle şey diyebilir. Evet, bu soruları sormak için gerçekten çok ciddi zeka geriliğinin olması gerekiyor. Ama bu coğrafyada o kadar çok soran var ki ve bu sorunun ne anlama geldiğini o kadar çok anlamayan var ki sorun zaten burada. Bu coğrafyadaki yöneticilerin en büyük problemi kendi halklarıdır. İstemedikleri tek şey halklarının uyanmasıdır, uyandırılmasıdır. Bütün politikalar bunun olmaması için yapılıyor, planlanıyor. Tabii ki bütün planlamaların başı yine Batı. Yani Batı'yı öyle çok da masum görmeyin. Dünyadaki bütün yangınların, savaşların, kaosun ardında Batı var. Tarihi şöyle bir kurcalayın. İsrail genişlemek için ne zaman bir adım atsa veya adım atmak istese İslam devletlerinde kimler iktidarda, kimler iktidarını devam ettiriyor, kimler iktidardan düşüyor dikkatlice analiz edin. Sadece tarihi değil, bugünü de kurcalayın. Sadece devlet yönetimlerini değil, İsrail ne zaman adım atmak istese hangi terör örgütleri öncesinde harekete geçiyor? Buna da bakmak lazım. Çünkü İsrail'in harekete geçmesi için meşru bir bahane lazım.
Padişah yol vermezse eşkıya dağda hüküm sürer mi? Olay aynen budur. Bugün ve tarihte İsrail'e yol verenlerin hepsi bu coğrafyanın padişahlarıdır. İsrail hala bazı adımlar atıyorsa bugünün padişahları sayesinde atıyor. İsrail'e adeta sen devam et, biz yönettiğimiz toplumun gazını bulunduğu yerde alıyoruz, bir güzel uyutuyoruz diyorlar. Dikkat edin, İsrail'in büyükelçiliklerine protesto amacıyla bile yaklaşılamamaktadır. Hatta gidin Arabistan'da İsrail için Suud hükümetini protesto edin, bakalım başınıza neler geliyor görün. Peki İsrail'in amacı gerçekten büyümek mi? Tabii ki hayır. Orta Doğu bir pazar yeri. Dünyayı yöneten on binlerce kilometre uzaktaki küresel zenginlerin sürekli zenginliklerinin ve güçlerinin devamı için mallarını pazarlayacağı bir pazar olması lazım. Ve bu pazarın gayri ahlaki, gayri nizami, gayri hukuki olması lazım. Bu pazar yerinde petrol ve diğer değerli madenler var. Silah ve savaş sanayisi var. Terör, terörist, düşman, yandaş, her türlü potansiyel insan gücü var. İnsan kaçakçılığı ve organ mafyası var. Kara para, uyuşturucu trafiği ve diğer bütün pislikler var. Ve bunları meşru göstermek için ırkçılık var. İçlerini boşalttıkları, hurafelerle putperestliğe çevirdikleri dinler var, mezhepler var. Hem de her türlüsünden. Neden böyle bir coğrafyayı hukuki, nizami, ahlaki bir duruma getirsinler ki? Peki İsrail gerçekten Yahudilik inancını arkasına alarak mı tüm bu zulümleri yapıyor? İsrail'in amacı arz-ı mevut, vaat edilen topraklar, Mehdi gelecek, Mesih gelecek falan filan değil. Bunların hepsi kendi uydurmaları. İsrail sürekli olarak bir yerlere girecek, çıkacak, saldıracak. Hep potansiyel tehlikeli bir güç rolünde olacak. Çünkü İsrail'in ve Yahudilerin bu dünyadaki rolü düşman faktör olmasıdır. Yani savaşın olması için düşman lazım. O da işte küresel zenginlerin beslediği Yahudi toplumu. Ne acınası bir toplum aslında. Bebeklikten itibaren din istismarına maruz kalıyorlar. Bebeklikten itibaren eğitim ve din eğitimi adı altında bizzat kendi devletleri ve küresel firavunların beslediği, büyüttüğü, organize ettiği ve hizmetkar ettiği sapkın Yahudi tarikatların eline veriliyorlar ve bunlar insan ve insanlık düşmanı olarak yetişiyorlar. Kendilerinden olmayan bir bebeği bile öldürmenin meşru olduğuna inanacak hale getiriliyor. Asrın firavunları Yahudilik dini adı altında süper bir beyin yıkama operasyonu ile kendilerine kul köle haline gelmiş bir toplum inşa ettiler. Birileri keşke Yahudilere durumun böyle olduğunu anlatsa. Evet, sorunun çözümü ne diye soruyorlar bazen. Maddi ve manevi iki yolu var. Bu Yahudi toplumu binlerce yıldır dünyanın nefretini topluyorlar. Kimse bu toplum için dua etmiyor. Kimse bu toplum için Allah hidayet versin, akıl versin, insan etsin demiyor. Aksine bütün dünya binlerce yıldır beddua ediyor.
Böyle bir toplum bu kadar negatif enerjinin karşısında iflah olamaz. Bir şeye 40 defa ne derseniz o olur misali. İkincisi, Yahudi toplumunun aydınlanması ve kendilerinin dünyanın en çok din istismarına maruz toplumu olduklarını anlatmak gerekiyor. Hem de içlerindeki en dindar karakterler sayesinde bunun olduğunu ve bunların aslında küresel firavunların maşaları olduğunu anlatmak gerekiyor. Yahudi olmayan diğer insanların da imtihanı bu olsa gerek.